Türkiye'deki orman yangınlarına dikkat çekmek ve çocuklara doğayla orman sevgisini aşılamak amacıyla 81 ilden öğrencilerin topladığı topraklarla Antalya'da dikilecek tek fidan, Türkiye Fidanı adıyla yeşerecek.
eTwinning Keyifli Okul Atölyem Türkiye projesi kapsamında 81 ilden öğrencilerin topladığı topraklarla Antalya'da dikilecek tek fidan Türkiye Fidanı adıyla yeşerecek.
Bir avuç toprak gönderiyorum Elazığ'dan, özünde gakkoşların cömertliği olan.
Bir süre önce yurtta çıkan orman yangınları konusunda farkındalık oluşturmak, çocuklara toprak, orman ve doğa sevgisini aşılamak amacıyla çalışma başlatıldı. Çalışmayla 81 ilin toprağıyla yazın yanan bir ormanda dikilecek Türkiye fidanının da turizme kazandırılması ve öğrencilerin çektiği videolarla da şehirlerin tarihi ve turistik alanlarının tanıtımının yapılması hedefleniyor. Şehirlerin tarihi ve turistik mekanlarında topladıkları topraklarla video çeken öğrenciler, bu toprakları tek fidanla buluşturmak için çuvallara koyup Antalya'ya gönderdi.